Ben diyor sandalyede otururum diyor ya.
Kim, abi burada 7 yıldız otelin önüne geçip otursan sen niye oturuyorsun
Abi ben
Abi
demezler.
hayır ben Brezilya için gelmedim ki. Brezilya'dan hiçbir beklentim yok ki.
Şile gitmek için geldi.
Ben
kendim için geldim sakin.
hayır ben insanlar bana herhangi bir şey ben ne haber diye sormasın diyorum. Ya. İnsanlar bana ne haber diye sormasın. Bana yeter.
Hiçbir aramasın sormasın diyor abi.
Sormasın abi bana yeter.
Ama o kadar da olma gene ya.
Karamsar olma abi ya. Hamza abi yazmış, sen cevap yazmamışsın ya.
Abi abi abi
Ama Hamza abi sen cevap yaz gene de.
benim ülkemde hiçbir problemim yok ki. Benim ülkemde tek problemim var. İnsanlar çok sinirli.
Şekeri böyle.
Konuşsan konuşamıyorsun ya.
Ya şimdi sen de
<coughs> Ben Müslümanım, Türk'üm. Abi Sünniyim. Türkiye'de bu matematik okumuşum. Matematiğin kimle problemi olabilir?
Adamın İngilizcesi var, Arapçası var. Güzel bir İngilizcesi var ha, ileri derece.
Hayır. Ben niye böyle problem yaşayayım ki Türkiye'de?
sen benim o tarafa gel.
Bak Kürt olsam, kız olsam problem yaşarım. Çünkü Türkiye'de kızsan erkekleri dinlemek zorundasın. Kürtsen, Kürtlerin bir problemi var Türkiye'de. Öyle ya da böyle yani sana Kürt diyecekler vesaire şudur budur diyecekler.
Yok öyle bir problem yok abi.
Çay içmiyorum abi.
Tamam ama kafaları rahat değil yani
Çay içmiyorum abi.
Çay dolduruyorum.
adamın.
Bak bu da Yunus Emre'den verdiler böyle hocam. Enstitüsünde.
Vallahi şu an ben sana bir şey söyleyeyim mi? Özümüzü yitirme problemi var. Hiçbir ırkın mezhebin problemi yok.
Evet.
Özümüzü yitirdik. Tek sorun bu. Namus, şeref her geçen gün düşüyor. Tek sorun bu. Benim gözümde bu abi. Ben başka bir sorun bilmiyorum.
Ben getirmedim abi şeyimi.
Yok sen var ya şurada yaşamaya rağmen zaten sen mucizeye başlanmışsın.
He.
Ama ben onu diyorum ki.
Çay vereceğim Metin abi şu.
Vereyim abi.
Yani ne dedin?
Ne vereyim abime?
Hemşerime doldurayım abi.
Ne vereyim abime?
Çayla.
Sen özümüz diyorsun değil mi? Ya birisine bir şeyde tepki koyman lazım. Bir yerde.
Tabii canım. Ters geliyorsa.
Sana şöyle söyleyeyim bak. Eylem Tok. Amerika'da yaşıyor şu anda. Kadın.
He.
Çocuğu birisini vurmuş. Aramış annesini. Tamam mı?
Babası da profesör.
Bak profesör tamam mı?
Şey kazada mı ne bir yerde sen?
Kazada bak.
Ha biliyorum.
Annesini aramış. Annesi de gitmiş çocuğu almış. Bak genel bilinen bu.
Mısır'a kaçırmış.
Almış çocuğunu. Parası da var. İmkanı da var.
Şeker atıyor mu?
Ben alacağım. <clears throat> Almış çocuğu bir kaşık, bir kaşık, bir kaşık.
İki kaşık. İki kaşık atıyorum abi. Bir kaşık mı değil mi?
Tamam.
Almış çocuğunu Amerika'ya götürmüş. Abi sen böyle yapacaksan o zaman ben Türkiye'deyim şimdi. O zaman ben niye işte ülke şöyle olsun, güzel olsun, bir düzen olsun niye diyeyim? Sen bunu yaparsan ben bunu niye diyeyim ki?
Doğru söylüyorsun. Ama mantıklı abi.
<clears throat> Hayır, diğer insanlar buna tepki koymazsa o zaman 5 yaşındaki çocuk niye okusun?
Aynen. Yalnız bir de şu var. Bak bizim çocuğumuz olsaydı, o imkanımız olsa hepimiz yapardık. Yasamızda bile var. Çocuğunu, aileni koruma var abi. Yasada bile var.
Abi bak tamam ben ama insan olarak bir yerde bak ben Metin Usta onu diyorum.
İnsan o.
İstediğin kimseyle konuşabilirsin. Ben de belki ben de çocuğum ben de korum ama bir toplumda abi 5 yaşındaki çocuklar topluma bakar bir şey alır, bilgi alır. Mesela şu Türk bayrağını görünce 5 yaşındaki çocuk bilmez ki. Ama insanlar onu seve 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 o çocuk anlar.
Hı.
Ya işte bu bayrak, işte biz buna vesaire.
Sorun ne biliyor musun? O çocuğu yetiştirirken o özgürlüğe bırakmayacaksın. O seviyeye gelmeyecek.
Hayır çocuk
Bilinçli olacak. Anladın mı?
O
O yüzden o çocuk her türlü
Sen az
yüzden diyorum ben.
atar.
önce ne dedin? Japonlar bulaşık tuvalet temizletiyor dedin değil mi abi?
Evet abi, anaokulunda ya 3 yaşında çocuklara her iş yaptırıyorlar. Niye öğrensin diye.
Sen iyiye de aynı tepkiyi, kötüye de aynı tepkiyi gösterirsen çocuk nasıl anlayacak?
Heh.
Evet.
Şimdi seni korumaya gerek.
Nasıl anlayacak? O yüzden diyorum ben.
Hamza kötü adam mı? Kötülük mü yaptı? Sen adama niye cevap vermiyorsun?
Hayır.
Eyvallah.
Hayır. Ama ben Türkiye'de niye yaşamıyorum? Ben annemden dolayı.
Allah, şimdi çelişkiye düştüm.
La ben niye Türkiye'de yaşamıyorum o zaman?
Ha böyle değil bak, şimdi sen adamı ayıracaksın. Biz ne yapacağız? Benim kalitem ne? Orta seviye, düşük veya yüksek. Ona göre insana merhaba diyecek.
Ah.
Ha gelecek, hoş geldin. Metin abine %1, binlerce insan gelmiş bak.
Ciddi ol. Ciddi ol yani. Evet.
Binlerce insan geldi.
Tamam. Türkçe'de sütten ağzı yanan yoğurdu üfleyerek yer ne demek?
Sen yoğurdu hiç yemiyorsun kardeşim. Bağırsakların hareket etsin.
<laughs> Ama hiç yemiyor.
Olmaz.
İşte o seviye abi.
Bak biz yoğurt yapıyoruz adam için.
Olmaz abi.
Senin için yoğurt yapıyoruz yani. Niye?
He? Olmaz abi. Hani derler ya oruç bozuyorsun sen.
Abi,
Yok ya aslında
O zaman ben hiçbir Türkiye bakmayayım abi.
abi sana şöyle söyleyeyim. Şu anda Türkiye'nin durumu kötü değil mi? Bunun sebebi Brezilyalılar mı, Finlandiyalılar mı, Türkler mi?
Tamam kötü.
kimse değil abi, bizleriz.
Hayır, hayır. Birileri problem değil mi?
Aynen.
Bu problem olan kişiler Brezilyalı mı, Finlandiyalı mı, Türk mü?
Yok Türk. Abi bak bir de insanlar çalışmıyor, çalışmıyor.
Türkler problemse o zaman oturup da konuşmuyorsalar o zaman ben
Şimdi Türkiye'de kim çalışıyor abi o zaman?
Ben sana bir şey söyleyeyim.
niye konuşayım?
Ben su tesisatı, yerden ısıtma, doğalgaz ustasıyım.
Evet.
Değil mi? Dalyan'da da iş yapıyordum. Hani Uludağ Teknik. Arkadaşımla beraber dükkan vardı. O klima yapardı aynı dükkanda falan. Ya yetiştireceğin o son.
Hapiste olan arkadaşlar.
Evet, bir hani kendi suçu olmayarak girdi. İnşallah yakında çıkacak İlhan abi.
İnşallah bekleriz abi.
Yani o işte buraya gelecek klima işi gibi.
Başımızın üzerine yer var.
Para montaj ne kadar verdi?
Abi 1000 dolara klimayı aldım, 500 dolara bağlattım abi.
Ona her konuda destek olacağını biliyorum. Olacağını da biliyorum.
Ben olurum abi.
Yani dürüst de bir insan. Yani ehil bir insan.
Hemen işini ayarlarım abi. İşi hazır abi.
He. Yani o da çıksın inşallah. Bu da gelecek. Hani söylemek istediğimde biliyor musun? 10 yıldır yetiştirdiğim bir tane çırak yok. Eskiden her yıl biri çıkardı.
Hı.
3 ay biri çalıştığı zaman elinden boruyu kapardı ben yapacağım diye.
Evet.
Şimdi kafelerde sade kadın kızın olduğu yerlerde çalışıyorlar. Motor kullanacak motor servisi.
Tamam.
Yarın bir gün seni bir kafe çıkardığı zaman meslek hiçbir şey yok. Bir his. Çay dağıtmaya.
Mesleksiz abi. Basit herkes garson oluyor.
O yüzden gerek yok. Hiç gerek yok. İnsanlarımızda sıkıntı var. Bizim memleketimiz.
Aa, sen okudun Hacı abi.
Tamam, insanlarımızda sıkıntı var. Ama sana şöyle söyleyeyim.
Yok.
Benim ayağım ağrıyor. Bunu demenin herhangi bir faydası var mı?
Yok abi.
Neyin faydası var? Bir tane doktor bulup bunu tedavi ettirmediği müddetçe başka herhangi bir şey var mı? Birisi diyor ki ya geçmiş olsun, işte Allah sabır versin diyor. Bunun bir faydası var mı bize?
Tamam güzel bir şey ama sonuç yok. Değil mi?
Hayır, manevi olarak olur ama öbür türlü bir
Hani,
Abi
faydası yok.
ama sonuç yok.
saldırma abi. Saldırma abi.
Ama sonuç yok. Değil mi? Ama sonuç yok. Sonuç için benim elim kesiliyorsa ben ameliyatlıyım. Abi doktor benim elimi kesmezse ben yürümüyordum, uyumuyordum.
Şimdi bu yaralı abi, yaralı.
Ama yaralı olabilir de ben devlette şu an özel hastaneye bile acilden girsen ben devlet hükümet yanlış anlama yapmıyorum. Seni isterse beyin ameliyatı yapmak zorunda. Eskisi gibi değil sağlık olarak.
Kim yapacak abi beyin ameliyatını?
Doktor yok.
Doktor yapacak.
Evet doktor yapıyor.
Bir doktor kaç yılda nasıl yetişiyor? Berber salonunda yetişmez, restoranda yetişmez.
6 yılda yetişiyor.
10 yıl.
Hayır. Nasıl?
Ay, ya üniversitesinden bahsediyorum sana.
Üniversite. Tamam.
Evet.
Üniversiteye 18 yaşına gidiyorsun.
Stajım falan.
18 yaşına kadar o çocuğun ne yapması lazım? Piç gibi çalışması lazım. Nerede çalışacak? Bir çocuk matematik öğrenmek için nerede oturması lazım?
Abi sen burada sokaktakileri görmüşsün de onlardan çok etkilenmişsin. Bak sıkıntı bu.
Hayır, hayır. Ben bunu çocukken de böyle diyordum.
Herkesin anne babası var. Babası belli bizim memlekette.
Evet.
%99.9'u.
Şimdi Türkiye'deki çocukların halini düşün. Hangi psikolojiyle çocuk niye doktor olmayı düşünsün?
Bak ona varın. Şu an maddi durumlar çok düşük. Bak buna varın. Bak hükümetin de yanlışı var. Ama diyorum ki biz bozuğuz kardeşim. Temel bizden diyorum.
Tamam. Biz bozuz demenin bir anlamı var mı?
Yok işte ya düzeleceğiz ya yok olacağız.
Tamam işte ben de o yüzden diyorum ki bak. Tabii ki ben düzeltemem.
Ama sen Hamza'ya cevap vermeyerek biz bu durumları düzeltemeyiz.
Hamza.
Kardeşim ben herkesin
Ya keşke.
Hamza'nın ne suçu var abi?
kafasında böyle bir şey var.
He ya.
Bak benim Hamza'yla hiçbir problemim yok.
Hamza diye cevap vermedi abi diyor bana diyor.
Bak benim bak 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 ben
Ya ben hiç beklemem bu adamda öyle güzel de bir adam.
Yok güzel adam.
abi ben imamlar geldi bir hafta önce. Bak imamlar geldi.
İmama geldi abi. 18 tane imam geldi buraya abi.
Abi imam işi
Ya benim İslam diniyle herhangi bir problemim yok.
yok.
Adam hatip.
Bak insanlık başka, inanç başka. Ben bunu öğrendim.
Ama sana şöyle söyleyeyim bak. Ben mesela onlara başka bir şey de hani söylerdim. Ama ben sana şöyle söyleyeyim.
Saygılı oldum.
Ben artık hani böyle bir Türkçeden bir beklentim yok yani. Biz Türkçe konuşuyoruz ama yani sadece konuşuyoruz. O yüzden de diyorum ki yani ben abi kimseyle arama niye böyle bir...
Abi Cuma'ya gelsen seni Cuma'ya götürdüm abi ya.
Giderdik abi.
Yeni bir 8 tane imam gelmiş.
İmamlara falan değil de ama camiye giderim. İmamları gördüm abi, çaprazdan resimlerini gördüm.
Güzel imamlar abi bunlar. Yok bunlar yeni imam. Bu hafta yeni geliyor. Brezilya'yı değil Müslüman yapacağız diyor. Ben dedim ki önce
Abi dinden çıkmasınlar da gözünü seveyim. Yoldan çıkmışlar belli. <laughs> Dinden çıkmasınlar.
dedim ki abi
Ay be.
Türkiye'dekiler bozulmuş dedim. Yani ben düşünce yapayım. Önce Türkiye'nin düzelmesi lazım hocam.
Ya abi herkes öyle diyor abi.
Vallahi kim ne derse desin.
Amerika'daki öyle diyor, Kanada'daki öyle diyor, Avrupa'daki öyle diyor, Avustralya'daki çocuk öyle diyor.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Bizi niye ne biliyor musun?
Herkes öyle diyor sadece.
Türkiye'de adam çalışmıyor.
Çalışmıyor.
1000 dolar, 2000 dolar buldun mu geliyor Brezilya'ya. Bir görüyorum burada eşek gibi çalışıyor zora kalırsa.
Aynen öyle.
Sen çalışsan memleketinde 2000 dolar kazanacaksın. Şurada 400 dolara köpek gibi çalışıyorsun. Ya böyle.
Vallahi ben Türkiye'de neysem aynı öyleyim abi.
Ben sana ne dedim? Sen Türkiye'de de olsan olurdun.
Hı.
Ben de var oluyordum abi. Yeter ki çalış ya.
Evet abi.
Adam öğretmendi. Yaz tatilinde yanımda çıraklık yapıyordu arkadaşım benim. İhtiyacı yoktu. Babasından parası vardı adam. Her şeyi vardı.
Niye kanaatkar?
Abi adam olsun diyor. Arabamın daha iyisini alayım diyor.
Abi bak.
Hanım İngilizce öğretmeniydi.
Doğru söylüyor.
O da ders verirdi.
Evet.
O yüzden abi her şey kendinde bitiyor.
Abi her şey bahane. Börek nasıl?
Berek çok güzeldi abi. Eline yüreğine sağlık. Kesene bereket.
Çorbayı beğenmedim hocam.
Vallahi ben her şeyden memnunum. Hele kırmızı mercimeği bulduk ya.
Allah. Şimdi Hamza abi ne olacak abi?
Zaten salı günü giderken alacağız.
Hamza abiye üzüldüm ben abi. Adam bana yazıyor her gün.
Ya şu adama cevap versene ya.
Özkan'ım.
Hamza'ya cevap ver abi.
Abi Hamza'nın benden bir şey yok ya.
Son bir insanlık yap ya.
Hayır, onun benden bir beklentisi yok.
Ya beklentisi yok. Adam merak etmiş, istemiş, özlemiş.
Hayır öyle değil yani. Bana o sadece bir tane, sadece o değil ki ben çok kişiye cevap vermedim.
Herkese
Ben çok Hamza ile alakalı bir şey değil yani.
Ama ben numaramı alıp vereceğim. Bana cevap ver abi. Ben şey yapmam gözünü seveyim. Biz hemşeri sayılırız.
Abi ben diyorum ya
<laughs> cevap vermiyor.
ben lafımı yani kişi olarak değil ama genel olarak bir söylerim yani.
Şimdi adamına göre muamele yapmaz mısın?
Yok. Ben en iyi arkadaşımla konuşmuyorum bak.
Türkse tamam bitti gidiyor. Yani diyorsun ki Türkçe konuşursa sıkıntı bitti, var diyorsun.
Bak ben en iyi arkadaşımla konuşmuyorum Brezilya'da. Türk. Bırak abi.
Ben?
Ya sen ayrı, sen Portekizce de biliyorsun ya.
Ben Türkçe müzik dinlemiyorum.
<laughs>
Hayır, ben burada Türklerle takılacaksam, oturup muhabbet edeceksem, o zaman ben niye Brezilya'da yaşıyorum abi? 8 telefonum niye boşuna çalındı o zaman? Ben gider Türkiye'de 8
Çalındı demiyor gene de.
Ben de üzülüyordum.
telefonumu bırakırım.
Duvara 18 çalınaymış. Bir bitmedin neslin tükene diyor ya. <laughs>
Ben o yüzden diyorum.
Ay vay. Adam mutlu ama abi. 8 telefon 23 cüzdan 3 bisiklet bir mezarlık abi.
Evet.
Hastasıyız.
Abi param çalınsa ne olacak yani? 5 TL'm param çalınmış olsa ne olacak?
Abi.
Adam mutlu abi.
Afiyet olsun abi. Valla.
Bir şey, güzel bir yemek yiyeceğim. Biraz kötü yemek yerim. Ekmek yerim.
Abi buyur, sonra ye gene ye abi.
Hiç yemediğim şeyi.
Sonra ye gene ye.
Biliyorum. Çok güzel olmuş. Hakikaten dağılıyor ya. Un kurabiyesi gibi ama ondan daha bir lezzetli.
Ağza hıyır hıyır dağılıyor abi.
Değişik bir şey olmuş.
Ben de yiyeceğim senin şerefine bu Özkan Bey.
Abi adam çok fena ya.
Kendi elinden yaptı.
Ama abi bu adam bir de biraz ters adam abi ya. Ters.
Zonguldak'la.
Ama söylüyor ama bu Alaplılara biraz daha fazla benziyor. Ben öyle gördüm.
Rize'li'ye çok benzettim ben.
Vallahi video falan çekiyor mu şu an?
Rize'ye yakın mı abi size? Hı?
Video çekiyor mu?
Yok.
Şu an video çekersen dedim hani Alaplılara selam söyleyecektim. Tanıyan çıkar. Bu adam tanıyan kesin çıkacak.
Çıkar.
Benim ortak tanıdıklarımdan.
Abi Türkler bana bir şey
Abi çok güzel olmuş ya.
Allah güzel.
diyecekseler sadece şey desinler. 5 yaşındaki çocuklara ne söylemek isterler? Yani bunu konuşan,
Mesleğe koyun abi. Ben şu an diyorum ki Türkiye'de çocuğunuzu okutmayın.
tamam o zaman avukat kim olacak söyle. Okumasınlar, haklısın.
Tamam da abi.
Tamam ben de okumayacağım. Kim olacak avukat?
Okuyabilecekse okusun yani. Zayıf olanı çıkartacak.
Abi bak ne olacak biliyor musun? Bak bak.
Nasıl karar verecek? Çocuk nasıl karar verecek?
Bak.
5 yaşındaki çocuk.
Yanlış anlama. Burada bunu konuşmayı düzeltemeyiz ama çocuklar 4 yaşından itibaren anaokuluna herkes alınmalı.
Ya.
Test edecek. Çocuk neye yatkın, neye ihtiyaç var? Anladın mı? Bu çocuktan ne çıkar, ne olur?
Bunu kim alacak?
Devlet yapacak.
Kim devlet?
Devlet kim mi?
Brezilyalılar mı sen misin?
Başımızdaki yönetenler.
Abi onu oraya koyan kim? Sen misin Brezilyalılar mı?
Ben koydum.
O zaman kim yapacak bunu, düzeltecek olan kim? Sensin.
İşte onu diyorum ben abi.
Tamam o zaman sorulara bak şöyle söyleyeyim.
He.
Anne baba bakacak.
5 yaşındaki çocuğa 5 yaşındaki çocuğa 12 yıl boyunca okul denilen betona gideceksin geleceksin diyen kim? Sen misin Brezilyalılar mı?
Abi bak ben 12 ben
Bak sana hiçbir kimse diyor mu bak şu işe gideceksin diye demiyor değil mi?
demiyorum.
Sen hayatını yaşıyorsun.
Bu Brezilya'da okula gitmeyene bile bir şey demiyorlar. Sıkıntı yok.
Tamam bak.
Evet.
Sen eğer ki bir şey diyorsan birisine, birisinin hayatına karışıyorsan o zaman ona bir şey vaat etmek zorunda mısın?
Vaat etmeyi değil, vermek zorundasın.
Veresin değil mi? O zaman ben de sana diyorum ki ne veriyorsun abi?
Tabii. Abi ben de diyorum ki işte bak bilinçli olmak zorunda, akıllı. Madem kötü bir şey var, kimse sandığa gitmeyecek, oy kullanmayacak.
Ama abi bak
Her şey yenilenecek
Ama
şöyle söyleyeyim.
abi.
anne baba bakacak diyor yani abi diyor. Takip ediyor.
Ya anne baba yapacak.
Çocuğunu okuyamıyorsan diyor.
Bak şimdi bir bilinçli olmayan var. Bir anne baba salan var.
Bak az önce lafınıza giriyorum ikinizin de, Özkan Bey. Şimdi sana katılıyorum, katılmıyorum. Sana da katılıyorum, katılmıyorum. Niye biliyor musun?
Abi bana kimse katılmaz, ben öyle.
Ben 12 yıllık eğitime karşıyım ben. Anlatabildim mi hocam? Eskiden nasıl hocam? 5. sınıfa gidiyorduk.
5 yıllık.
Okuyan okuyor, okumayan okumuyordu.
Tamam.
Doğru mudur?
Tamam.
Sanayiye gidiyordu, bilmem nereye gidiyordu.
Sanayiye gidiyorduk.
Meslek
Niye
Ben
sahibi.
değiştirdiler? Niye 8 yaptılar?
o yanlış.
Hayır, niye yaptılar biliyor musun?
Niye yaptılar? İşte böyle olsun diye.
He?
Türkiye'nin cibiliyetini bozsunlar diye.
Hayır.
Ne?
Hayır.
Ne için?
Cemaatlerle problem yaşıyordu bizim devlet. Dedi ulan dedi bu çocukları biz nasıl alırız? Dedi ellerine vereceğimize dedi o 8 yıllık yapalım dedi zorunlu eğitimi.
Ben sana bir şey söyleyeyim. Yok yok,
Oradan yaptılar.
Olabilir.
O yüzden şeyde 96'da falan
benim söylemeydi bak. Ben şu cemaat olayına karşıyım.
Mesut Yılmaz imzaladı.
95-96'da ben ilkokulu bitirdim tam böyle bir şey.
Evet.
Bir yıl sonra çıktı.
Metin abi ben şuna karşıyım, yanlış anlama.
Niye cemaat problemi yaşadılar?
Bu memlekette cami var, kilise var, cemevi var.
Evet.
İbadet etmek isteyen camiye gitsin.
İsteyen gider, isteyen gitmez.
Bu zaten bu şey olayı başlı başına yanlış. Bu dini alet etmek.
Bunu düzeltecek kim? Bunu düzeltecek kim? Sen değilsen şu Brezilyalılar mı?
Bizde abi ben ona itiraz etmiyorum. Bu yanlıştan öte bir şey.
Tamam, yanlış düzeltmesi gereken kim?
Ben de diyorum ki o yüzden ne yapacağız? Gerekirse kimse oy kullanmaya gitmeyecek kardeşim. Siyasette sıfırlanacak. Ama biz özümüzü yitiriyoruz. Ailemiz, bağlarımız. Bak mesela ben Allah razı olsun abimle konuştum biraz önce. Öyle değil mi? Aradık, alnımız açık, ne yapıyor, ne ediyor?
Çek abi. Bir yudumla çek bunu. Bir yudumla çekeceğim bunu.
Abi bak, insanlar işte ben iyi niyetli olmanı istiyorum. Ya doktor şimdi diyor mu bize? Mesela doktora gittiğimiz zaman aa senin işte şöyle olman lazım diyor mu?
Aa bak şimdi. Bak şimdi sen burada çelişkiye düşüyorsun.
Demiyor.
İyi olmak, işte sen ne yapacaksın? Her önüne gelene cevap vermiyorum değil. Cevap verip bunları izah edeceksin o zaman. İyi bir toplumdaysan.
Tabii savaşacaksın.
Abi
Savaşacaksın abi. Ya konuşmayacaksın.
ben sana söyleyeyim, ben vaktimi vermişim. Ben gençliğimi vermişim.
Yine vereceksin sen de ben de. Bunun çaresi yok abi. Biz iyiysek öyle değil mi abi?
Bak çocuklar, tamam mı?
İyi örnek olacağız.
Bak şimdi.
Fiziğin olur, imkanı olur, maddi imkanı olur, vaktin olur, bakarsın. Ama ben şunu çok rahat diyorum. Ben yani bitirdim.
Şey mi?
Ben hani çocuklar ya da başka birileri bir şey yapmak istiyorsa ben karışmam yani. Yapmak istiyor musun? Düzeltmek istiyor musun? Tamam ama benden bir şey bekleme diyorum yani ben.
İç abi.
İçeceğim abi.
Ben o yüzden metrosu diyorum kardeşim sen tepki koymayacaksan, sen eğer ki bir şeyi zorlamayacak, kim zorlayacak abi?
Tepki nasıl koyarsın o hakkı bulacaksın. Sen onlar gibi olmayacaksın, iyi olacaksın. Metin abi nasıl bir örnek? İyi örnek. Ne yapıyor? Allah razı olsun. Yanındayız diye demiyor. Kapısını açıyor, yardımcı oluyor, konuşuyor, yol gösteriyor.
Yemediğini yediriyorum.
Abi bizim ülkedeki insanlar
He, öyle yani. Allah razı olsun.
Şunu benim bir baba hacı abi bak şunu benim için bir masrafı yok.
yardımsever değil mi?
Ama senin için çok değeri var bunun.
Ama
Abi niye? Masrafı da var, emeği de var abi. Ben sana ne hizmet ediyorum?
Yok yok varsa olsa da diyorum ya.
hayır, bir şey soracağım.
Hayır, örnek veriyorum yani.
Bir şey sorayım abi. Bizim ülke şu anda kötü durumda değil mi? Bak bizim ülke şu an kötü.
Evet.
Ben sana bir şey soruyorum. Türkler yardımsever olmadığı için mi, yardımsever olduğu için mi Türkiye kötü durumda?
Yardımsever olmadığı için.
Abi bizim ülkede, bak bizim ülkede sana şöyle söyleyeyim.
He.
Çocuklar okusun diye insanların mesela önüne gitsen, desen kardeşim ya şurada işte öğrenciler var, çocuklar var, okumak istiyor. Yardım eder misin diye desen ya da fakir fukara desen insanlar yardım etmeye çalışır mı?
Ben
Bak 1 lirası olur, vermeye çalışır.
baba, ben inançlı da bir insanım. Annem hacıya gitmiştir. Filistin'de çoluk çocuk ölürken insanların Arabistan'a hacıya gitmesini istemedim ben.
Aynen.
Madem Müslümansan komşun aç değil.
Bak biz onu dün tartıştık.
Bak bak ne diyorum.
Özkan Bey'le tartıştık biz onu.
Bak kardeşim sen inanıyorsan dua her yerden kabul oluyor ya. Sen ya.
Bırak onu ki 5 kez giden var ya. 10 kez giden var ya.
Ben ne diyorum? Sen ne işin var kardeşim? Madem inanıyorsun ya. Komşun aç, çocuğu...
Arabistan, Suudi Arabistan, İsrail'e baş kaldırdı mı?
Bak.
Kaldırmadı.
Ya ne kaldırması abi ya?
He, destek bile veriyor.
Arabistan dediğin Amerika'ya 812 milyar dolar hibe etmiş adam.
Onu söylüyorum işte ben de.
O zaman sana bir şey söyleyeyim. Senin de dediğin şey şu sonuçta.
Ha.
Bizim insanlarımız diyorsun, kalbinde bir şey var. Ama diyorsun bak bunu burada şunu yapacağına şunu yapsa, bak niyeti güzel diyorsun ama şu fiiliyat yapacağına şunu yapsa daha iyi diyorsun.
Evet.
Yani iki tane iyiden şu daha iyi. Değil mi?
İyi, bak ne diyorum?
Yani bizim ülke...
El bombanın altında açken sen hacıya gitmişsin. Benim gözümde anlamı yok.
Hiç bu iş yok.
Tamam.
He, 2 sefer 5 sefer gidene de kızıyoruz biz.
Tamam.
Abi.
Ama bak bu insanların niyeti, hani ben sana şöyle söyleyeyim.
Evet.
Benim mesela şu anda kalbim, bak şu anda kalbim, tamam mı?
Kaşar. Kararmış.
Şu plastikten farksız şu anda. Ben sadece şu anda beynimdeki bilgilerle konuşuyorum.
Tamam. Tamam.
Ben Türkiye'deki insanları biliyorum. Türklerin karakterini biliyorum. Tarihini biliyorum. Bunlar sadece bilgi. Benim kalbimden gelen hiçbir şey yok şu anda. Ben önceden mesela üzülürdüm, kalbim üzülürdü, mutlu olurdu. Şu Türk bayrağını görünce başka şey hissederdim vesaire. Ama şu anda benim kalbimde hiçbir şey hissetmiyorum.
Valla bayrağını hissetmeyen adamla ben sevmem o tür insanları.
Abi bayrağına, ben sana şöyle söyleyeyim. Bayrağına tamam, bayrak güzel vesaire.
Bayrağı vatan olmayanın namusu, şerefi olmaz. Çoluk çocuğumuz var.
Abi ne demek vatan ne demek? Türkiye'deki 5 yaşındaki çocuklar demek değil mi?
Adam ne diyor? Vatan anamız diyor abi.
Ya bize Türkiye'deki gelişmelerden
Ama abi vatan dediğimiz ne? Toprak mı?
Ne alakası var canım?
Ne vatan dediğimiz?
Toprak her yerde var.
Vatan dediğimiz 5 yaşındaki 10 yaşındaki çocuklara hesap vermek değilse ne demek vatan?
Nasıl hesap vermiyor?
Abi yani biz 5 yaşındaki çocuklara hiçbir şey diyemiyorsak en büyük problemlerinde hiçbir şey diyemiyorsak vatan ne demek?
Abi işte ben de diyorum ki bunları nasıl düzel? Sen diyorsun ki Hamza'ya cevap vermem. Ben Türkse kimseye cevap vermem. Ben Türkçeden bir şey duymam. Sen bana bir şey deme hakkına sahip değilsin o zaman. Sen Türk değilsin.
Ben zaten bir şey demiyorum. Ben zaten o yüzden diyorum ben bir şey demiyorum.
Misal diyorum bak. Dostça konuşuyor şu. Ben diyorum ki cevap vereceğiz. Kötüyü dışlayacağız. İyiye sahip çıkacağız.
Tamam.
Ben bundan yana, ben başka bir şey demiyorum.
Tamam. Ben mesela şu anda bir tepki bir şey yapamayacağım için ben de diyorum kardeşim. Bak ben de ne diyorum? Mesela Hamza benim mesela şeyim değil. Ya Hamza ile alakalı da bir şey yok benim için yani. Hamza ile herhangi birisi.
Ama misal olarak söylüyorum.
Benim üzerimde bir mesuliyet olmadığı için ben diyorum kardeşim bak sen özgürsün. İstediğin şekilde yaşayabilirsin. Türkiye'den kalkıp Brezilya'ya gelmiş. Türkiye'den kalkıp Brezilya'ya geldiysen kalkıp da herhalde bana şunu diyemezsin. Özkan şunu yapacağım bunu yapacağım. Ben zaten senden rahatsız olduğum için Türkiye'den çıkmışım. Sen de benim peşimden.
Anladım da
Yani Türkiye'den diyor kaçtım diyor. Burada diyor Türklerden karşılaşmak istemiyorum diyor.
Anladın mı?
şimdi şöyle söyleyeyim.
Şahsi bir problemim yok.
8 telefon, 23 cüzdan, 3 bisiklet, nazarlığı çaldırdığın insanlar iyi, memleketin kötü.
Hayır. Hayır. Ben bu insanlar iyi. Bu çalmak iyi. Benim insanlarım çalmak bu kötü demiyorum.
Vergi.
Ben şunu diyorum bak. Benim telefonum çalınır. Ben güzel bir yemek yiyeceğime, kebap yiyeceğime kuru ekmek yerim.
Anla.
Ben Türkiye'de de kuru ekmek yedim. Türkiye'de kuru ekmek, sert ekmeği ben suyla ıslayıp yedim. Ama ben bundan hiç gocunmadım. Hayat bu. Bir gün ekmek yersin, bir gün kebap yersin.
Devam.
Mesela değişir. Ben bundan gocunmam ki. Ama ümit, ümit denilen bir şey var ya. İnsanlarla, ben sana diyorum bak Türklerden değil. Ben arkadaşlarımla konuştuğum zaman diyorum ki kardeşim Atatürk ne yapmış? Arap harflerini almış, Latin harfleri koymuş değil mi?
Hı hı.
Ben de diyorum kardeşim bu bize yetmiyor. Bizim Türkçe'ye bırakıp İngilizceye geçersek belki kafamız düzelir. Niye? Çünkü sen İngilizce konuştuğun zaman Amerikan sana akıl verir, Avustralyalı sana akıl verir, Kanadalı verir, İngiliz verir.
Hı.
Ama biz sadece Türkçe konuşunca zaten biz delirmişiz. Zaten ülkeyi biz batırdık.
Ne olacak? Onlar kurtaracak.
Onlar kurtaracak değil.
Batırdığımız.
Başka bir şey duyarsın. Başka Avustralya.
Abi senin dediğin başka bir şey abi. Sen bu dünyayı bitirmiş ahiretten yiyorsun. Bu farklı bir şey çıkıyor ortaya.
Hayır abi. Hayır. Hayır. Atatürk niye değiştirdi Latin harflerinden Latin harflerine?
Abi tamam, onu değiştirdiği zaman bak tamam güzel olmuş.
Niye?
Ben buna varım. Hiçbir zaman bunu Atatürk'ü de seviyoruz. Bu memlekete kıl kadar faydası olan Allah razı olsun. Anladım demek istediğim. Ama İngilizceyi herkes öğrensin. O ayrı bir şey. Ama niye Türkçe konuşmasın abi? Senin sıkıntın ne?
Abi konuşmasın demiyorum bak.
He?
Abi biz Türkçe konuş... Bak şöyle söyleyeyim bak.
Kayıt alsana ya şunu.
Biz Türkçe konuşuyoruz. Problemlerimiz var değil mi? Ama bunları çözemedik.
Şimdi bu çözemedik. İngilizce konuşunca çözeceğiz.
Hayır bak çözeceğiz demiyorum.
Niye İngilizce konuşmadık diyor.
Çözeceğiz demiyorum. Hayır bak niye İngilizce konuş?
Konuşsaydık diyor fikirlerimiz daha geniş olabilirdi diyor.
Hayır bak sana şöyle söyleyeyim. Sen mesela şu anda biz Türkçe konuşuyoruz. Bizim İslam diniyle alakalı problemlerimiz var. Mesela hocalarımız kendi kafasına göre konuşuyor ama biz bir şey diyemiyoruz. Niye? Çünkü Arapça bilmiyoruz değil mi?
Arapça bilmiyor. Çoğumuz bilmiyor.
Şimdi ama Arapça bilsek, hoca dese ki bize şöyle şöyle. Biz ne deriz?
Abi Arap anladım bak.
Kardeşim Kur'an'da böyle diyor deriz.
Anladım demek istediğini. Bak ben de diyorum ki
Arapsak Arapça konuşmalıydık diyor.
İsterse Yahudi Hristiyan bak.
Arapça konuşmalıyız demiyorum.
Bak dört kitapta da bak bizim kitapla alakalı sorun da yok zaten.
Problem yaşadığımız zaman bildiğimiz için cevap verirdik.
Ben de diyorum ki bildiğimiz bir doğru var. Dört kitapta da birini öldür, tecavüz et, işte zina yap, o yap, bu yap, bunu öldür, hak kul hakkı ye demiyor.
Onlar yok.
Tamam, öyle bir şey demiyorum ki ben. Ben diyorum ki bak.
Bu kitap mesele bizim kitapsızlık <laughs> meselemiz. Başka bir şey değil.
Hayır bak.
Vicdanla alakalı mesele.
Bak ben ondan, bak ben ne dinden ne şundan ne Atatürk'ten ne bir şey, bu şeyin mesela ben diyorum ki bak biz Türkçe konuşan insanlarız.
Ben artık
Türkçe konuşan insanlarız. Önümüze bir problem çıktı. Bunu biz çözemedik. Çözmesi gereken biziz. Çözemediysek o zaman birisinden yardım almamız çok normal. Ama nasıl alacağız? Ben internette, insanlar internette konuşuyor ama biz Türkçe konuşuyoruz. Amerika'daki, Avustralya'daki, Kanada'daki çocuk nasıl yardımcı olsun? Bak git Fransızca konuş. Belki Fransızlar biliyordur bizim problemimizi. Avrupa Birliği 50 yıl önce, 100 yıl önce kavgalıydı. Şu anda adamlar bizden refah. Gidip de biz iltica ediyoruz.
Kan kardeş olmuş. Yani.
Niye? Adamlar problemini çözdü. Biz çözemedik.
o zaman ne oldu? Fransızca bırakıp İngilizce mi konuştu çözmek için?
Ama bizde o akıl yok.
Ama bence ne biliyor musun?
Problem o.
Akıl yoksa bize dil ne yapsın? Dili öğrenemeyiz
He?
Bence bizim coğrafi bölgemizden dolayı bu problem var.
akıl yoksa. Abi bak coğrafi bölgede bak.
O da var. Değiştirdik abi. Asya'dan biz Anadolu'ya gelmedik mi?
Evet.
Değiştirmek için problem yaşadık Asya'da. Çok soğuk.
Arapların %70-80 İngilizce biliyor abi.
<laughs> Geldik Anadolu'ya.
Arapça bil konuş, adam sana İngilizce dönüyor, İngilizce cevap veriyor Araplar bile. Neyi değiştirdiler abi? Ne değişti abi?
Tamam.
Ne oldu şimdi?
Araplardan kastın Katar mı? Katar'ın ne problemi var?
Katar'la alakalı demiyorum. Hepsi Suudi Arabistan'ın zengini de var fakir.
Tamam. Kuveyt'le ne problemin var? Kuveyt'in ne problemi var insanlarının?
Başka say öbürlerinden.
Suudi Arabistan'ın ne problemi var?
Problemi yok mu?
Ne soruyorum? Tamam var da.
Zengini zengin de açık köpek gibi yaşıyor be. Sen neden bahsediyorsun abi?
Hayır. Hayır, Suudi Arabistan'da yani insanlar kalkıp da Suudi Arabistan'dan gidip kalkıp da mesela şey diyor mu? Ya ben işte mesela doktor olmuş adam Suudi Arabistan'da kalkıp da Almanya'ya ya ben restoranda soğan keseyim diyor mu? Demiyor.
Nereden biliyorsun? Sana
Ama
Abi
yüzlerce video çek.
oranda ama petrolü var hacı abi.
tamam bak.
Zengin yani. Halkı zengin.
Zengin abi.
Halkı abi hepsi değil işte. Benim arkadaşlarım inşaatçı orada çalıştı.
Değil.
Çok güvendiğim bak. Sıradan demiyorum.
Tamam.
Zengini var ama açığı da var abi.
Tamam tamam. Ben sana şunu söyleyeyim. Hangisinin durumu daha normal? Suudi Arabistan çölde yaşıyor, Türkiye cennet gibi vatandaş. Hangisininki normal?
Ben bak memleketim diye demiyorum. Türkiye gibi memleket yok zaten.
Tamam.
Diğer diyarda gezsen yok.
Ama halimiz?
Halimiz çalışmıyoruz diyoruz abi.
Abi nasıl çalışmıyoruz ya? Bizim Türkler.
Sen burada gelmişsin gene çalışmıyorsun. Sen ömrün boyunca çalışmamışsın ki abi.
Abi ben sana diyorum bak ben bir tane ben devletten hiçbir şey istemiyorum.
Sana devlet ne verecek ne? Ne verecek sana? Ya istesen de alacağın bir şey yok ki, sen bir şey yapmıyorsun ki. Çöp üstüne koymamış adamsın.
Tamam ben zaten hiçbir şey istemiyorum ki. Ben zaten hiçbir şey istemiyorum ki.
Ben diyorum ki bak yönetim sıkıntı, sorun yok. Hani kimse de yanlış anlamasın der misin? Şuna buna oncu buncu değilim abi ben. Ben doğrudan yanayım.
Ben de su versene.
Kim ne derse desin.
Su versene.
Ben de diyorum ki Bu hükümeti değil 100 binle getirsek, Atatürk'ü mezardan da çıkarsak biz iflah olmayız.
Olmayız.
Bak ne kendin dedin.
Zihniyetimiz bozuk.
Bak kendin diyorsun.
Olmayız.
Diyorsun ki bak bizde ibne olmaz.
Ama zihniyetimiz bozuk diyorum, ben kötü bir şey demiyorum ki.
Ben de sana tamam, zihniyetimizi nasıl düzelteceğiz? Ülkenin zihniyetini nasıl düzeltirsin?
Senin gibi telefonlara cevap vermeyerek değil, insanlarla konuşarak irtibat kurarak.
Tamam sen diyorsun bak bizim ülkedeki Türklerin zihniyeti bozuk sen demedin mi?
Türklerin demiyorum abi, sen bırak, Türklerle sorunun var, ben bu muhabbete gelemem.
Kimin? Hayır hayır.
Bu saçma sapan bir konu almışsın sen. Ben boş muhabbet.
Sigara molası verelim abi.
Ben sevmem böyle boş muhabbetleri. O adam bu dünyayı bitirmiş, ahiretten yiyor, beni de yanı sıra götürecek. Bir bitmedi mi? Tövbe ya Rabbi, tövbe aşağı yukarı ya Rabbi.